Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Babası. Evet, adımı değiştirdim. Şaşıracaksınız. Çünkü Game Father adında büyük bir kanal varmış. Belki şikayet eder diye değiştirmek zorunda kaldım. En son bu değişik kafada kalmıştık. Geçememiştik. Neden PlayStation'a sesim bu kadar daha iyi geliyor eskisine göre diyorsam, yeni mikrofon aldım da neyse. Onlara çok şey yapmayacağım. Şimdi en son bunda kalmıştık. Buna basınca şeye falan dönüşüyordu işte. Evet, hadi hadi. Kendini korkunç sanıyor bir de ya. Hiç korkunç değil ki. Lights on, lights on. Hu, hu. Korkunç bile değil ki ya. Bak, o şakayı yapmayacağım. Dönüşünce falan yapmayacağım. Oo, ne oluyor? Çok korktum ya. Uçtu adam ya.
Do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
Buradan el feneri falan alıyorduk. Flashlight.
You need to find the emergency backup generators and turn them on.
Şimdi gidiyorum, bismillah.
They are in the play structures.
Aha, mavi. Mavi jeneratör. En zor jeneratör değil mi bu? Benim için en zor... O ses neydi lan? Sus. Abi sus. Benim için en zor jeneratör. Bu yakın mı? Sesi geliyor lan. Sesi gelmiyor. Siz algılamıyorsunuz tabii ki. Bu çok yakın. Fazla yakın. Bu fazla yakın. Gelme. Korkuyorum bak. Bir dakika ya, ben şey yapacağım. Geldiğim yere bir gideyim. Şimdi. Buram yok. Dur. Yeşil jeneratörü açayım. Sarı mı yeşil mi? Yeşil mi o yeşil? Ya bir konuşma ya. Oğlum bu ne, buraya aşağı iniyor. Orada sarı jeneratör var lan.
Yapamam. Ben ilk yeşil jeneratörü açayım da. Oğlum seni nasıl açacağım? Buradan açamıyor mu? Açamıyorum tabii ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir türlü yapacağız ama. Tamam, şimdi yukarı çıkalım kırmızının olduğu yere. Bunun çok sesi geliyor bak. Fışık fışık fışık. Duyuyorsunuz değil mi? O nasıl bir gülüş ya? Diye gülüyor. Sana insan diyen yerin dibine batsın. Ben gidelim. Koş koş koş. Eğilerek koşuyorum ya. Yeşil. Bu arada 3 olunca sinirleniyordu, öyle hatırlıyorum ben. 3 olunca sinirleniyor ya. Galiba doğru da galiba evet, doğru bilgi. Buradan koşabilir miyim oraya? Koşarım lan ben. Koş. Koş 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 koş. Tamam. Yaptık. Nerede? Oğlum daha bu uzakmış ya. Bana gerilim müziği yapıyorsunuz o kadar. Flashlight'ımız ne kadar oldu? Azalmış, bir şarj edelim. Oğlum öyle bir ses var ki şunu dinleyin. Neyse. Ya ne yapıyorsun? Bak sinirlendi, gözleri kırmızı oldu. Ama normal beyazdı. Kanka şu adam ölmüş. Oğlum dı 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 dı. Niye öldün lan? Ben ona sesi dinleyin. Git. Git be. Git be adam. Adam mısın? Kadın mısın? Onu bilmiyorum. Saygı duyarım ama. <laughs> Gider misiniz? Sapık. Sapık. Ana, Roxy'nin fotoğrafı var lan. Roxy niye bu kadar benzemiyor? Roxy normalde böyle yüzü tontiş mi ya? Of, oğlum git git. Bak koşacağım. Koşamıyorum. Direkt geleceksin çünkü. Git çünkü. Git çünkü ne ya? <laughs> Bak şu tarafa dön gideceğim. Jumpscare yersem umurumda değil. Bir tık korkarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Git lan git git git. Ben galiba çok kötü bir yere... Aa, nerede? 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 Kovalıyor mu şu an? Kovalıyor galiba. Kovalama ama. İstemiyorum. Bunu da devireyim.
Ne oldu? Hadi git onu temizle. Temizlikçi adam ol lan. Ben kaçıyorum, korktum lan. 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu. Son bir tane kaldı. O da neredeyse artık. Ya lütfen basit bir yerde olsun ya. Mor değil mi? Evet. Mor oğlum zor diye hatırlıyorum. Mor karşı yerdeydi galiba. Evet. Şimdi şuradan koşa koşa gitmem lazım. Gidiyorum. Koş. Ah, aşağı inme. Geliyor. Bitti. Uzun uğraş sonucunda bitti. Çok uzun sürmedi aslında. Ne oldu lan? Moon. Moon ne alaka? Moon şeydi. Sun. Gel Sun, seni özledim. Sanma beni canavar. Çok değişik bir laftı. Sun, man neredesin? Man gelmesin. Devirdim, niye gelmiyor bu? Neyse ben kaçar kanka, görüşürüz. Bir save alalım, aman aman diyeyim. Save almazsak GG. Çok kötü olur save almazsak. Ondan dolayı save almamız lazım. Şu sese bak. Duyuyorsunuz mu? Öyle bir titriyor ki. Konsol. Tamam, new slot. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Aa, o efsane şey. Bir de banlandım ya daycare'dan. Security alert. Güvenlik alarmı, güvenlik alarmı. Woo, woo.
Gregory, jump in.
Chica mıydı o?
We need to get out of here now.
Tamam, bindim Freddy.
Go upstairs.
Çıkan ol.
And do not worry, they cannot find you while we are together.
Nasıl yaptım bunu? Hadi şimdi saldır. He? Ya Freddy şuna bir tane yumruk çakamıyorsun diye bir anda çok can ağzına. Aa bak Roxy. Boom! Ne oldu lan? Şimdi görevimiz ne? Escape the daycare with Freddy. Hayır hayır hayır.
We are almost out of time.
Gece oldu.
We need to get to a recharge station immediately.
Kesin o şey.
Every hour the power is diverted to the recharge stations.
Moon gelme lütfen.
Happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building.
Moon'u isteyenler like atsın. İstemeyenler like atsın.
It will find you.
İsteyenler bir şey yapmasın. Ah git git. İlgilenmiyorum. Tanımıyorum o kişiyi. Alakam yoktur. Kötü bir karakter değil ama kesinlikle. Oğlum bu ne, ben dokunmuyorum. Freddy uçuyor şu an. Tamam. Ekrana ne oluyor lan?
What the hell? Tavşan lan o. O Help Wanted 2 VR oyunundaki tavşan değil mi?
What was that?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Ne diyorsun Freddy? Freddy çeşme diyor. Bu dekoratif çeşmesi.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
Evet oğlum, görmedin mi?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
Pizzaplex'te tavşan yok. Artık yok. Aga be Bonnie.
Not anymore.
Bonnie!
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
Ana kim yaptı bunu?
I am not.
Why?
I do
Oyunu bir durduralım. Tamam.
not know. I want to help you. Maybe they want to help you too.
I doubt it. For some reason, you're different.
Tamam. Freddy niye 2 saat şarj oldu?
Good news.
Dur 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 dur.
Front doors will open in 5 hours.
Şuradan save almam lazım.
Good news? 5 hours?
Ya oğlum kavga etmeyin ya.
I'm not around 5 minutes!
Bağırma lan milletin içinde. Bağırma.
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch.
Ya sese bak. Duyuyor musunuz mu? Öyle bir titriyor ki şey açarken niyeyse. Kol.
As long as I have power,
Ya Freddy bir sus ya.
to reach you.
<laughs> Çeşme diyor. Burada çeşme bile yok.
You should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
Bu çeşme mi? Değil. Oturma yeri. Ha, burada çeşme var. Tamam. Ama o değildi Freddy. <laughs> Şurada bir şeyler var mı? Yok burada. Şuna bakalım. Bir şey var mı? Yok. Ha, vardı, biz almıştık. Ne bakıyorsun lan oradan? Freddy ışınlandı. Oğlum Freddy'ye zarar gelmiş. Aa, şarj istasyonuna gelince acaba zarar mı geliyor? Çünkü az önce bindiğimde böyle yaralı değildi galiba veya bilmiyorum. Neyse artık. Freddy'yi L1'e basınca çağırıyoruz artık. Bak. Nereden geldin? Oha, sen nasıl bir şey? Tamam, şimdi ne yapacağız? Yukarı mı çıkacağız? Görevlere bakalım. Escape the daycare yaptık. Let be like, start to fun, more entry, get out, free Freddy. Oğlum görev kalmadı. Tamam bari yukarı çıkak.
Gregory, I have identified 4 possible exit points.
Freddy yanımda.
The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Nasıl yapıyorum lan bunu? Tövbe tövbe. Şu an benim yüz ifademi görmüyorsunuz ama aynı bu şekilde.
There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch.
Oraya bir fotoğraf koydum.
I will mark both locations on your Fazmap.
Aynı o şekilde şu an.
It appears that you have no Fazmap.
Freddy'ye öyle bir şaşırdım ki. Yüz ifadesi az önce gördüğünüz fotoğraf gibi. Öyle diyeyim.
You're on the center balcony.
Aslında oraya fotoğraf eklemedim biliyorum. Sizi kandırdım sadece. Ha, ben niye böyle bir şey yaptım? Onu söylemiyoruz maalesef. Tamam neyse. Kimse var mı? Robotlar var. Şimdi görevimiz var mı? Aha. Collect the map. Map'i nereden bulacağız? Aa!
Hi, please take this map. Take a map.
Çok yapay bir bağırış gibi oldu. Çünkü yapay bağırdım ama... Ah! O nasıl bir... Yapay bağırdım ama öyle bir korktum ki şu an.
Thank you. Please enjoy.
Daha nazik veremez miydin?
Free map.
Tamam. Daha nazik. Git lan. Git lan. Ver bir tane daha map. Tüm maplerini çalırım senin. Çalırım. Free map tamam. Şimdi görev ne? Sen bak yürü git. Loading dock. Food. Yemek yeme yerlerini bul diyor birinci kattan. Birinci kat burada değil değil mi? Aşağı. Şurada Roxy geziniyordu normalde. Yok ya. Ne alaka oğlum? Öyle bir şey nereden uydurdum ben? Roxy balonu var. Loading dock. Salad and Sides'ı bul diyor. Salata yerini bul. Şurada. Şurada. Salad and Sides yazıyor. Gidek Salad and Sides'a. Ne işimize yarayacak ki? Abiler ben buradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Böyle duracağım ve bana saldırmayacaksınız. Adam olun. <laughs> Salad and Sides'ın yanındaki vente gir diyor. Bura.
I must warn you, when you enter an area where you do not have an updated map signal, I will be unable to reach your location.
Ya bak. Masaya koyunca öyle bir titriyor ki. Tamam.
You can update your minimap at a security office.
Freddy gel. Ya sen nasıl yapıyorsun bunu ya? Bana da öğret. Işınlanma işini. Işınlanıyor bildiğimiz ya. Şu sese bak. Tövbe tövbe. Kaç milyar kez yaptım bu şakayı? Tamam. Buraya gelmiyor Freddy. Freddy. Of, flashlight aç. Flashlight sesi çok bir şey olmuyor ama olsun. Flashlightsız ne ya? Flashlightsız. Müzik. Müzik çok iyi. Dın, dı dı dın, dı. Tam müzik nereden geliyor diyecektim. Senden geliyormuş. Fare gibi ya. Fare zaten. Ah git. Git git. Slide slide. Kaydım. Of of. Woo, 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 woo,
Well done. You are near the Fizzy Fazbear Flats.
Aa, ne oldu? Gelemezsin buraya ama sen.
You should be able to find your way to the main kitchen from here.
Şu ne lan? O mu? Yok değilmiş. Tamam. Save. Gel. Bu ne ya? Bu nasıl bir ses ya? Bu nasıl bir ses? Tamam. Evet. Ne oluyor şu an? Tamam. Ha, buraya saklanmak için. Lan niye böyle ses geliyor? Tam duyamıyor olabilirsiniz ama hayvan gibi ses geliyor. Benim elim öyle bir titriyor ki. Şu an mikrofona koysam hayvan gibi ses gelecek ve yorumlarda çok kötü şeyler söyleyeceksiniz. Yorum atmıyorsunuz zaten ama neyse. Çok kötü şeyler. Yani kızacaksınız bayağı. Ondan dolayı mikrofonu tutmuyorum. Bir kez tutacağım ama. Sen ne ya? Sen niye sen? Niye yani? Amaç neydi? Umaya hemen kendi tavayına. Dırırırırt. Çık orada. Görüşürüz, görüşürüz. Ben kaçar. Where are you? Neredeyim bilmiyorum. Ben kaçar. Ben kaçar ki. Koşma sesi duydum. Ne oldu? Kafasını nasıl geçiriyor bu? Bu FNAF. Gregory. Nerede ki? Of hadi. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da atın, like da atın. Hadi sizi seviyorum. Lütfen. Mert'le attığımız videoda evet ses çok kötü geldi ama artık kötü gelmiyor. Şu an nasıl geldiğini bilmiyorum. Bu arada ne yapıyorsun sen? Korktum lan. Aha, security badge aldık. Uhu. Kaç? 2 olması lazım. Yok evet.
Freddy, are you there?
Şeyde aldık ya bir de Sun Moon, Moon Sun.
I'm trapped. Chica found me and there's only one security door.
Chica bak.
How unfortunate. But I have good news.
Kapıya vuruyor ya.
Looks like you can access the Fazbear Online Pizza delivery system through that console.
What? How is that supposed to help?
En azından bu kapı çalışmıyor.
Chica loves pizza.
Bura bana FNAF bir mekanını andırttı ya. Ama böyle şey yoktu. Kamera var burada.
Aha. Aa, pizza robotu olacağız.
Welcome to Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Quick Delivery Virtual Ordering System.
Anladım şimdi.
Congratulations, you have qualified for our Supreme Upgrade.
Bu arada 47 abone oldum.
Additional charges may apply.
Hepinize teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Let's get started. You are now in control of one of our highly qualified pizza-making staff bots.
Bir 50 abone yapın, canlı yayına başlayacağım. Normalde de canlı yayın yaparım ama yapacağım.
Follow the instructions on the left side of your screen to parse the bot to make your perfect mouth-watering pizza.
Çünkü ya FNAF Security bir canlı yayını falan yaparım da yapmak istemiyorum.
Yum, delicious dough.
Add sos diyor, tamam.
This dough needs some sauce.
Sos. Sos nerede lan? Burada. Tamam.
How would you rate your experience so far? That's great to hear.
Videolara like bir de abone olursanız canlı yayın
Now, let's get started. Would you like to take a short
It is
çekmeye başlayacağım.
survey about your experience?
now time for some cheese.
Lütfen.
Yum.
Yani belki çekerim, belki çekmem yani. <laughs> Cheese, cheese, cheese. Burada. Cheese. Sol üstte yazıyor da door power diyor. Hayır, süremiz çok az. Bu ne oğlum, çok hızlı ilerliyor.
Let's get some delicious meat.
Meat. Et. Et. Ah, şurada. Et, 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 et. Hadi çok hızlı ilerliyor zaman. Hadi hızlı ol. Tamam. Tamam.
Now it is time for the not meat stuff.
Not meat ne ya? Olmayan et. Chica orada ne yapıyor lan? Oğlum not meat yok. Not meat. Niye olmayan et ya? Niye adı? Aha, gördüm, gördüm. Hızlı ol. Chica yukarıda kapıya vuruyor, gördüm. Gregory. Birazdan pizza hazırlayacağım sana. Tamam yeter artık. Bake yapayım. Bakeleyeyim.
Time to bake.
Bake pizza. Evet, pişirelim.
Made with
Pişir pişir. Ya bir de basılı tutacağız hadi. Ay, kapı çok az kaldı ama biraz hızlı mı olsan? Ne zaman pişecek? Çok az kaldı, çok az kaldı. Sol alta bakın. Hadi.
Delicious.
Tamam, yaptım.
To ensure a safe and timely delivery, our cutting-edge pizza tracker allows you to deliver the pizza to your own home or residence.
Hadi Chica, neredesin? Nereden geleceksin? Lütfen çok ani bir yerden gelme.
Additional mileage charges may apply.
Ani bir yerden... Aha, oradan mı gelecek? Tamam. Ya of. Tamam, al pizzanı. Pizzayı yiyeceksin, robotu değil Chica.
Pizza has been delivered.
Neyse.
How would you rate your service? Pick two out of 1.
Tamam, save alalım da milattan önce ışınla, ama milattan önce değil, bunu yapmaya ya baştan yapmayı konuşamıyorum. <laughs> What the? Aha. Yes. Flashlight'ı biraz yavaş edelim. Ya bu niye böyle hayvan gibi ses geliyor?
Abi? Yok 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 yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Kafeterya. Ya böyle oldu. Kafeterya işte. Kafeterya. Chica. Chica robotu yedi kesin. Eli görüyor. Elini gördüm. Çökmüş. Orada. Merhaba Chica. Şu an sesim geliyor mu? Size büyük bir ihtimal sesim gelmiyor. Ama neyse. Görüşürüz Chica. İnşallah sesim geliyordur.
I found the loading dock.
Az önce size sesim geldi mi?
There's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Bilmiyorum, büyük bir ihtimal gelmedi herhalde.
Do you see a set of controls?
Tamam, şu an bu arada mikrofon sesi full. Nasıl geliyor bilmiyorum. Şu an sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Şu mikrofon sesi kısalı mı full mü? Ne oluyor?
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Mikrofon sesiyle uğraşıyorum ben, sizle uğraşamam.
Those are the loading dock controls.
Mikrofon sesi full full, tamam.
Something is not right.
Şimdi full dedim yani.
Someone must have changed the permissions.
Bak şu an ses geliyor mu?
Much higher security level to get out that way.
Şu an sesi çok büyük bir ses geliyor. Ama çünkü elimle <laughs> dokunuyorum mikrofona.
Come back to me right away.
Çık orada, çık orada. Çık orada. Aa, şu an çok sessiz olmalıyız. Beni duyuyorsunuzdur inşallah. Sessiz olun. Bir duraksadı. Bir duraksadı. Chica, neredesin? Şu an her yerden çıkacaksın gibi. Önümden mi çıkacaksın? Arkamdan mı çıkacaksın? Ya tek isteğim bir yerden çıkma ya. Ses önden geliyor sanki. Ses sanki önden geliyor arkadaşlar. Ya çok zor. Bir dakika, bir oyunu durduralım. Tamam neyse arkadaşlar, bir dakika. Şimdi bugünkü videomuz bu kadar olsun. 23 dakikalık bir video yaptım. İşte ileride daha uzun videolar gelir. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.